Teknoloji hızla gelişiyor. Her geçen gün yeni bir yenilikle karşılaşıyoruz. Artık hayatımızın her alanında yapay zeka var. Evlerimizde, iş yerlerimizde ve hatta sokaklarda bile. Video oluşturma da bu alanlardan biri. Yapay zeka, video prodüksiyonunu tamamen değiştirdi. Yapay zeka artık etkileyici videolar yapmamıza yardımcı oluyor. Karmaşık süreçleri basitleştiriyor. Bu kolay ve hızlı bir süreç. Profesyonel olmanıza gerek yok. Herkes kendi hikayesini anlatabilir. Yapay zeka, video içeriği oluşturmayı kolaylaştırıyor. Metinleri videoya dönüştürebiliyor. Gerçekçi avatarlar oluşturabiliyor. Hatta seslendirme bile yapabiliyor. Bu, yaratıcı süreçleri daha erişilebilir hale getiriyor. Bu da herkesin video yapımcısı olabileceği anlamına geliyor. Artık herkes kendi yaratıcı projelerini hayata geçirebilir. Yapay zeka ile video yapmak çok kolay. İşte adım adım rehber. Adım bir. Doğru aracı bulmak. İlk adım, doğru yapay zeka video aracını seçmek. Birçok seçenek mevcut. Örneğin Synthesia, D I D ve Lumen beş popüler araçlar arasında. Bu araçların çoğu kullanımı kolay arayüzlere sahip. Kendi videolarınızı kolayca oluşturmanıza imkan sağlıyorlar. Adım iki. Hikayenizi yazmak. Doğru aracı seçtikten sonra bir hikaye veya mesaj belirleyin. Videonuz ne anlatacak? Hedef kitleniz kim? Bu sorulara yanıt bulmak hikayenizin temelini oluşturur. Bu soruların cevaplarını bulmak önemli. Hikayenizin ana hatlarını belirleyin ve detaylandırın. Hikayenizi yazın veya bir metin oluşturun. Metninizi yazarken izleyicinin ilgisini çekecek unsurlara dikkat edin. Kısa ve öz bir metin, yapay zekanın daha iyi anlamasını sağlar. Metninizi gözden geçirin ve gerekli düzenlemeleri yapın. Adım üç. Yapay zekayı işe koymak. Hikayenizi hazırladıktan sonra seçtiğiniz yapay zeka aracına girin. Metninizi platforma yapıştırın. Araç, metninizi analiz ederek bir video oluşturacak. Bazı araçlar, videolarınıza görseller, müzik ve efektler eklemenize de olanak tanır. Adım dört. Ses ve müzik eklemek. Yapay zeka, videonuz için otomatik olarak seslendirme yapabilir. Ancak kendi sesinizi veya bir profesyonelin sesini de kullanabilirsiniz. Müzik eklemek de videonuzu daha etkileyici hale getirecektir. Ses ve müziği videonuzla uyumlu hale getirmek önemli. Adım beş. Son rötuşlar ve paylaşım. Videonuzu oluşturduktan sonra son bir kez izleyin. Gerekirse düzenlemeler yapın. Ardından videonuzu bilgisayarınıza indirin veya sosyal medya platformlarında paylaşın. Tebrikler! Artık kendi yapay zeka destekli videonuzu oluşturdunuz.
Geleceğin teknolojisi, yapay zeka destekli videolar. Bu videolar hayatımızın her alanında devrim yaratıyor. Yapay zeka destekli video oluşturma, geleceğin teknolojisi. Bu teknoloji, video prodüksiyonunu daha erişilebilir ve yaratıcı hale getiriyor. Bu teknoloji, daha fazla insanın video içeriği oluşturmasını sağlıyor. Yapay zeka sürekli gelişiyor ve her geçen gün daha da akıllı hale geliyor. Bu da daha da etkileyici ve gerçekçi videolar anlamına geliyor. Videolar, izleyicilere daha derin ve anlamlı deneyimler sunuyor. Gelecekte yapay zeka destekli video oluşturma araçları daha da gelişmiş olacak. Bu araçlar, yaratıcı süreçleri daha da hızlandıracak ve kolaylaştıracak.